Fıstığımız geri geldi. Deren, Deren ne yapıyorsun?
Arkadaşlar biz ona marul veriyoruz.
Evet, hadi ver.
Bakın bak fıstık.
Fıstık.
Fıstık. Fıstık. Varmış bak. Varmış.
Annem fıstık ya ona da kafasını kır. Ay nasıl yiyor çocuklar marulunu? E tamam sen de ver abin de versin Deren. Bakalım.
Arkadaşlar siz bakmadan önce hep bana benim maruluma geliyor kuş.
Aa, ay cici fıstık.
Cicik.
Deren kaçıyor musun?
Bakın.
Ay özlediniz mi fıstığı?
Evet ben çok özledim.
Ay cici fıstık.
Ben kuyruğunu sevdim gördünüz mü?
Gördük gördük. Nasıl yiyor marulunu ya? Aferin sana fıstık. Deren ne yapıyor fıstık?
Fıstık bak yemek. Bak burada da yemek var.
Aa. Al, al fıstık mamanı. Ay fıstık çok mu acıkmış Deren?
On, on,
Tamam gelir o. Bekleyin gel fıstık. Ya, ay geldi yine.
hep benim maruluma.
Aa. Ay kaçtı kaçtı fıstık kaçtı kaçtı. Tamam abisi şey yapma bir kendi gelsin. Gel fıstık. Fıstık gel.
Bak popomun altından niye geçiyor?
<laughs> Fıstık ezileceksin. Gel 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 fıstık gel gel gel. Gel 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 fıstık gel gel gel.
Uçtu arkadaşlar bakın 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 lambada havaya bakın.
Hmm. Fıstık nereye kaçtın marulu bırakıp? Hadi gel fıstık.
Marulları vereyim. El yaparız bak.
Gelmiyor. Fıstık gel. Fıstık gel mama. Ay kaçtı Deren.
Kafese gelin.
Ömer Yes.
Bak. Bak orada da var. Bak.
Fıstık bak bir sürü marul koymuş sana abi.
Ben koydum onları.
Evet.
Ben de
Sen de mi koyacaksın? Gel Deren sen de koy.
Bir tane daha koyayım mı?
Fıstık.
Ben de orada.
Evet.
Evet.
Marula doydum fıstık. Özlemiş marul yemeği değil mi?
Sonra hep marul veririz artık. Ne?
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Biz fıstığı beslemeye devam ediyoruz. Evine gidiyor.
Fıstık bak orada.
Ah, masaya geldi.
Bak burada.